Herkese selamlar. Galatasaray OlimpijaLjubljana maçından üç sıfırlık galibiyetle döndü. Turu ilk maçta bitirdi. Maça en sonda değinirim ama transferle ilgili sizlere hep söylüyordum. Geçen hafta Fofana ismini paylaşmıştım ki devamı geldi. Birçok kişinin Fofana ile ilgili istihbaratları daha sonrasında oluştu. Evet, Galatasaray iyi bir orta saha arıyor diyorduk ama bendeki istihbarat şu: teknik heyet, yönetim net şekilde Şampiyonlar Ligi düşünülerek bir stoper takviyesine karar verildi. Sergio Ramos konuşulmaya başlandı ama bende farklı bir isim var. Birazdan o isimle başlayacağım. Tete transferi zaten resmiyete dökülüyor artık bugün itibariyle. Zaniolo gidecek mi? Rashica ne olacak? Bir transfer durumunu Galatasaray'da toparlayalım. Kapanışı da OlimpijaLjubljana maçıyla yaparız. Artı ben de Baran Aksaka ile ilgili genç oyuncu, onun yeni takımını öğrendim. Onunla da bir videoyu bitiririm diyelim. Stoperle başlayalım. Hiç uzatmayayım. İsmi direkt olarak söyleyeyim. WoutFaes, yirmi beş yaşında. Leicester City'nin yirmi beş yaşında Belçikalı stoperi. Genç yaşlarda alt yaş kategorilerinde Belçika U on yedi takımının kaptanıydı bir turnuvada ve üçüncü olmuş o turnuvada Belçika. O dönemde Real Madrid Chelsea'nin havuzuna girmiş bir oyuncudan bahsediyoruz. Ee, ya kariyerini baştan sona takip etmedim ama Belçika'da futbol bilgisine güvendiğim isimlerle bir telefon trafiğinde bulundum. Yani kolay kolay öyle beni gaza getirmezler. Nelsson'dan daha iyi stoper de diyenler var, onu söyleyeyim. Geçen sezonu Leicester City gibi oyuncu da iyi geçirmedi. Şunu biliyorum, Galatasaray Scout ekibi uzun süredir bu oyuncuyu takip ediyor ve alınması yönünde telkinde bulundular. Satın alma opsiyonunu kiralama teklifi Leicester'a gitti ama Leicester yirmi milyon euro geçen sezon yatırım yaptı bu oyuncu. İlk planda doğal olarak satmak isteyecek. Bakalım, süreci takip edeceğiz ama şunu anladık ki bu biraz da istihbaratlarla ilişkilendiriyorum, bağdaştırıyorum. Galatasaray stoper arıyor. Çünkü VictorNelsson her ne kadar şu an Galatasaray'ın oyuncusu olsa da geçen hafta menajerini İstanbul'a getirmişti. Bir ayrılma yönünde istek var ki geçen sezon Sevilla'dan on üç milyon euroluk teklifte gereken kolaylık artık sözle diyebiliriz. O e, motivasyonu düşmesini arada zam da yapıldı. Kadro tutulmuştu. Hala bir Avrupa niyeti var beş majörlük Nelsson'da. O yüzden de artık Galatasaray bir B planı hazırlıyor. SergioRamos, yani Icardi'yi getiren takım Ramos'u da getirir. O yüzden orada Ramos Galatasaray'ın gündeminde yok demeyeceğim. Biraz mali şartlar araştırılıyor ama WoutFaes ismi, bir de hani Galatasaray Scout ekibinin olumlu raporu olması, yirmi beş yaşında bir oyuncu olması bakarsak Nelsson'la birbirlerini ikame edebilirler. Hava toplarında iyi diyorlar ama tabii bir gerçek var. Nelsson geçen sezon ne kadar iyi geçirdiyse işte şampiyonluk, şampiyonluktaki pay ligin en az gol yiyen takımı Leicester City ve WoutFaes için sezon iyi geçmemişti. E, tekrarlayayım, bu oyuncu ile ilgili gelişme olursa sizlerle paylaşırım ki geçen hafta aynı şekilde sizleri Fofana konusunda, Yusuf Fofana, Monaco'nun E, Fransız orta saha oyuncusu ki daha sonrasında sosyal medyada bu isim çok konuşuldu. Oradaki bağlantıyı da söyleyeyim. Elbette benim de mantığım Fransa milli takımıyla dünya finali oynamış, e, turnuvada hatırı süre, süre almış bir oyuncu o yaşında Türkiye'ye gelir mi? Soru işareti ama buradaki püf nokta Fofana'nın kulübüyle Monaco ile sözleşmesini uzatmaması. Galatasaray buradan yola çıkmıştı ama tabii ki başka orta saha oyuncuları da var. Hatta direkt geçiş yapalım. Paredes bu konuda da netim. Icardi'nin yönlendirdiği bir isim. Öyle söyleyeyim. İcardi zaten geçen sezon sonunda e, tatile çıkmadan önce Galatasaray'la para konuşmadı. Projeyi görmek istiyorum dedi. İddialı bir takım kurulsun dedi ve emin olun Angelino, Zaha transferlerine sevindi. Hatta Zaniolo'nun da şu an için Galatasaray'da kalmasına sevinmişti. Bu durumdan memnundu. Paredes konusunda Galatasaray tarafını bir yönlendirdi ama oyuncu ısrarla beş majör ligde, hani ki zaten biraz da kariyerinin son dönemlerine bakarsak P S G, Juventus, Roma'ları görmüş bir isimden bahsediyoruz. Biraz Türkiye Ligi çekinceler var. Yoksa Paredes'in bonservisi konusunda ben Galatasaray'ın P S G ile uzlaşma sağlayacağını düşünüyorum. Tıpkı Icardi'de olduğu gibi. Orta saha transfer olacak sekiz numara bazlı Torreira'nın yanı. Ben fikir olarak söyleyeyim. Fofana ismini paylaştığım için söylemiyorum. Ben biraz orada yaş sınırı koyuyorum. Yani şimdi orta saha merkezi düşünüyorum. Torreira yirmi altı yaşında sanırım, yirmi yedi olacak. Muazzam zaten. O tartışmasız takımın Icardi'den sonraki en iyisi diyorum ama işte Oliveira, Mertens, KeremDemirbay. Yani biraz yaşı bence yirmi beş altına çekmekte fayda var. Oyuncu profili Gedson Fernandes olur, Badou Ndiaye'nin gençliği olur. Ben dinamik bir oyuncu alınması taraftarıyım. Çünkü ön taraf hakikaten çok çok geniş bir orta e, hücum dörtlüsü oldu artık Galatasaray'ın. Zaha, e, Zaniolo giderse Rashica'yı bekliyorum. E, Kerem, İcardi diyorduk. Bu oyuncuların yedekleri de Mertens, e, Barış Alper, e, Bakambu e, bakarsak e, ve Tete yeni transfer ki Tete'nin de transferi bitti artık. E, burada şu oldu tabii. Dursun Özbek'in ilk başkanlığı döneminde de Modest e, çok iyi oyuncuydu aslında Köln. Sonra Çin yapmıştı. Florya tesisleri bile gezmişti. Galatasaray cesaret edememişti. Hiç itiraz etmiyorum çünkü U E F A'da o dönemler çok dosyası vardı Galatasaray'ın. Artı bir yıl Avrupa'dan men de almıştı. Erik Botheim geçen sezon yine transferinde çekinceler vardı ki oyuncu daha sonra İtalya'ya gitti. Bu sefer Tete hukuk tarafına ciddi şekilde araştırıldı. Problem çıkmayacağı yönünde garanti de verildi. Galatasaray bu transferi finalize etti diyebiliriz ama daha farklı profil Tete bakarsak şimdi işte hani idealde şu olacak. Kerem, Zaha, Tete, Rashica muazzam bir kenar forvet rotasyonu olacak Galatasaray'ın. Rashica'yı bekliyorum hala. Yani Tete transferi Rashica'dan vazgeçti anlamına gelmiyor Galatasaray'ın. Zaten Rashica da Galatasaray ile ilgili ısrarında sabit kararında bir değişiklik yok. Norwich City'nin e, bonservisi Galatasaray'ın istediği o beş milyon euro seviyesine çekmesi bekleniyor. Tabii bu denklem biraz da Zaniolo'nun satışıyla ilişkilendireceğiz. E, Zaniolo Dün itibariyle çarşamba günü takımla yine çalışmadı, ayrı çalıştı. O yüzden Kayseri deplasmanında Zaniolo'nun oynamasını ben beklemiyorum açıkçası. Artı Ağustos sonuna kadar da ama Juventus ama Premier Lig takımları işte Aston Villa, Tottenham yazılıp çiziliyor. Yine Zaniolo'yu Galatasaray'a getiren e, menajer e, Gardi'nin e, Suudi Arabistan tarafını zorladığını biliyorum. Hani denklem biraz Zaniolo'suz Galatasaray planlanıyor gibi. Daha Zaha da takılacak, e, katılacak bu takıma deyip bakalım başka detaylar. Yoğun fikstür Galatasaray. E, burada da on beş günde bir izin yapılacak. Onu söyleyeyim. Takım hala çalışmalara devam ediyor. Gençlerden bilgi vereyim. Baran Aksaka, Günay Güvenç transferi sonrası acaba Gaziantep'e gider mi diyorduk. Bu sırada birincilikten teklif aldı ama oyuncu Avrupa'ya gidecek. Yeni sezonda da Macaristan'da bir takımda kiralık geçecek Baran Aksaka. Anlaşma tamamlanmış bildiğim kadarıyla deyip oyunculardan bahsettim. Kapanışı maçla yapayım. Yani sizler gibi ben de e, televizyonda takip ettim OlimpijaLjubljana maçını. Açıkçası hani KeremAkturkoglu, Barış Alper, Kazımcan, Sacha Boey, Berkan, Muslera, Nelsson dışında herkes çok iyiydi, öyle söyleyebilirim. Ee, ve hani şunu gördük, Bakambu'nun varlığı önemli. En azından forvetle oynadığınız zaman daha derli toplu bir hücum aksiyonları oluyor. Barış Alper muazzam bir gelişimde. Berkan işte hani rakip takım biraz Galatasaray önde bastığı zaman Zalgiris sonuçta tamamen defansa çekilmişti. O tarz maçlar Berkan için sıkıntı ama bu tarz maçlar aklımıza tabii Okan Hoca'nın açıklamaları da Fenerbahçe maçı geliyor. Ben orada da Okan Hoca'nın kötü niyetle hareket ettiğini düşünmüyorum, bir iğneleme. Çok denklem basit. Berkan iyi oynadı, Barış Alper oynadı. Geçen seneki iki Fenerbahçe maçında ikisi çok iyiydi. Benzer oyun oldu. Galatasaray üç attı ama daha da farklı galip gelebilirdi. Rövanş için iyi oldu. Kazımcan beğendim. Israr etmekte fayda var. Yani Okan Hoca'nın zaten en sevdiğim özelliği diyebilirim. Sacha Boey iyi oynadı. Fransa milli takımı görmüş. bir nokta sekiz milyon euro ücret verdiniz. Dubois'ı bütün sezon oynatmadı. Barış Alper'le Kazımcan da böyle oynamaya devam etsin. Bir şekilde artık Zaha'nın bölgesini değiştirir. Angelino'yu biraz daha yedek oturtur. Bence iyi oynayan oyuncuları oynatmaya devam eder Okan Hoca ki bence bu da hoca olarak en büyük artılarından biri. Oyuncudan verim almayı bir şekilde beceriyor. Mertens iyi başladı bu sezona. Güzel goller atmasını seviniyorum. Çünkü geçen sezonki en büyük handikap skor yapamıyordu. O düşük kalıyordu. Ayrı konu, oyun içinde pres gücüyle, yönlendirmesiyle pasif bir oyuncu değil ama onun da bu sezon hani Mata gibi olacak ama bence süper yedek olacak. Çift taneli gol katkısı bekliyorum Mertens'ten deyip evet şimdilik son durumu böyle özetledim. Tekrarlayayım, işte Kayseri maçı muhakkak bir maç videosu paylaşırım. Onun öncesinde de transferle ilgili bir duyumum olursa sizlere aktaracağımı söyleyeyim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, görüşmek üzere.